Şuraya bak dostum ya. Şu endama bak, şu güzelliğe bak, şu büyüklüğe bak ya. Selam arkadaşlar. Kokim. Gel selam de dostum. Yavrum gel. Gel lan buraya. Eşek sen. <laughs> Yavrum benim. Selam de arkadaşlara. Şöyle güzel bir manzaradan Koki ile beraber. Herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi aşağı doğru böyle kayalıklar var. Tam şurada. Nerede o? Parmağımın ucunda. Tam orada bir tane hayvan aşağı doğru dereye doğru bakıyor gibi. Ama ondan önce şuradan geçerken bunu fark ettim. Hop. Şunu görüyor muyuz? Ne güzel bir işaret yapılmış buraya. Burada bir tane daha var. Daha küçüğü var, daha büyüğü var. İki tane. Buradan yan yan gitmiş. İşte burada bir tane daha mucize. Yani düz gitmemişler. Şöyle yan gitmiş. Yamultmuş onu. Bakacağız, göreceğiz bakalım. Belirgin bir şeyler var mı civarda? Varsa onu işaret ediyor olabilir. Yoksa demek ki toprak altında bir şeyler var. Bulmak lazım. İnşallah buluruz diye ümit ediyorum. Kokim. Koki. Hadi oğlum. Şimdi buradan aşağı doğru. Buradan aşağı doğru ineceğiz. Çıktım çıktım. Dikkatli ol oğlum. Dikkatli ol. Sana ne diyecek böyle yer? Buraya. <laughs> Benden ileri yine eşeksin. Oho oho. Nereye? Nereye? Acele etme. Beni bekle. Ho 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 ho. Ho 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 ho. Şık. Şık. Burasının üstünü biri kırmış galiba ama ya da doğal olarak kırılmış. Yakın zamanda kırılmış. Oracı güzel. Burada sanki bir kapak gibi. Lahit kapağı gibi. Ama oynamış bu taş. Burada değil. Yeri burası değil. Artık neredeyse ezan okuyor.
Şşt, şşt. Ha, ye. Eşek herif. Evet arkadaşlar. Bu yukarıdan bir kafa gibi duruyordu zaten. Aşağı doğru gösteriyor. Tam şu derenin içine. Oraya gideceğim. Hedefim şurada karşıda bir dere var. Oraya gideceğim. Oradan aşağı doğru ineceğim. Bakalım göreceğiz. Belirgin şeyler var mı? Üstte kaldı çok. Çok üstte bir işaret var. Ama artık malzemeye yaklaştım diye yapmış olabilirler o işareti. Bilmiyorum. Öyle mi değil mi? Hop hop hop. Bak iş neredesin oğlum? İnelim mi oraya? Hadi gel inelim.
Şimdi bu şekil dere gidiyor. Burada suyumuz var. Akan suyumuz var. Güzel. Karşısı yine güzel mi güzel diyorlar ya. Çok güzel ya. Ha, ne yapalım? İnelim. O yüzden geldik ya. Burasını hayvan mı tırmalamış böyle? Çıkmaya çalışırken hayvancıklar. Hayvanlar tırmalamış. Bayağı yukarıdan indim aşağı. Ne güzel ya. Mis gibi su akıyor. Tertemiz. Şimdi burası böyle. Şuraya mı çıkayım? Yoksa buradan ilerleyeyim mi? Yoksa bu tarafa mı gideyim? Kararsızım. Nasıl yapalım? O piti piti. <laughs> Tabii şaka. Bilmiyorum. Kafama göre bir yere doğru gideceğim. Hadi devam. Güzeller ha. Bayağı güzeller. Ama şunu görüyor musun? Şunu. Vay arkadaş ya. Siz de benim gördüğümü görüyor musunuz ya? Koki. Kokla bakalım oğlum, var mı bir şeyler? Kokla. Beni değil oğlum ya. Şunu kokla şunu. Şunu kokla bak. Nasıl kanallar verilmiş bak. Siz tahmin edin. Koki ne kadar üzerine çıktı, ne kadar kalıyor küçücük. Mini minnacık. Bu böyle yuvarlak bir şekilde büyük ihtimal dibe doğru gidiyor. Vay anasını gençler. Vay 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 vay. Şuraya bak ya. Tabii ki kirlilik her yerde. Ama bu da en azından bunun kadar var gibi görünüyor. Şunun kadar. Ama sadece üzerinde küçük bir kapak gibi. Durayı çok büyük. Çok büyük bir kasa. Bu ondan büyük büyük ihtimal. Burayı doğru devam edeyim. Tabii her zaman derelerimiz içinde şöyle kirlilik var. Vay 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 dostum, şu çalıların içindeki olaylara bakın ya. Vay anasını. Vay anasını arkadaş. Oh, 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 oh. Oh, güneşin vurduğu yerde. Neler var neler. Güneşin vurduğu yerde. Şuraya bak dostum ya. Şu endama bak, şu güzelliğe bak, şu büyüklüğe bak ya. Vay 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 vay. Daha murç izleri belli. Görüyor musunuz Kokicim? Kokicim asıl bunda işlem vardı, çok belli. Şu izlere bakın.
Görüyor muyuz? Görüyor muyuz? Vay vay vay. Sakin ediyor. Sakin ol diyor. Bunu görünce insan sakin olabilir mi ya? Bu nedir ya? <laughs> Vay anasını arkadaş. Çok büyük ya. İşte buna gelip çalışılır. İşte bunda çalışılır. Vay anasını be. Bu nedir ya? Çok büyük ya. Gerçekten çok büyük. Orada var 1, 2. Neredeydi o? Şurada. 1, 2, 3. 3 taneydi değil mi? Bu asıl olay bunda gibi duruyor. Çünkü diğerleri hepsi de bir sıra içinde. Bu ise sıranın dışında. Belki de derenin içinde de şu şekil buraya tekerlen bir şekil yuvarladılar. Koydular. <laughs> Vay anasını arkadaş ya. İnanılmaz büyüklükte. Bunu görüyor muyuz? Şöyle bir baklava şekli var burada. Wow. Wow ki wow. Nasıl yapabilirim bunu? Büyük ihtimal toprakta. Taşta değil gibi görünüyor. Çünkü civarda taş yok. Sadece bunlar yuvarlak yuvarlak kayalar bir yerlerden getirilmiş. Çünkü görüyorsunuz hiçbir yerde bir kayalık yok burada. Az önce gezdiğim yerde kayalıktı ama böyle yuvarlak taş yoktu. Büyük ihtimal onlardan çıkartılmış. Tekerlerin tekerlerine buraya getirilmiş. Yuvarlak bir şekil verilip bir şey gizlemek için kullanmış olabilirler diye tahmin ediyorum. Siz de tahmin edebilirsiniz bilmiyorum ama bence öyle. Şimdi nerede var? Karşısında. Şurada bir sağlamacı var. Burada var ama bu çok yakın. Şurada var bir tane sağlamaç. Buraya bunun cırt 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 cırtla çekerim gibi geliyor. Biraz etrafını kazarım. Cırt cırtla çakır çakır çekerim. Tabi dibe doğru ne kadar gideyim onu bilemem. Koki neredesin oğlum? Gel bakalım. Bak ne bulduk. Baksana dostum. Ne bulduk ya? Burada çok işimiz var oğlum. Burada çok işimiz var. Hadi gidelim. Yarın gelelim. Bunu bir açalım ya. Önce bir makineyle gelip bir kontrol edeyim. Bayağı büyük taş belki yakalamayabilir ama yine de bir kontrol etmek lazım. Ne diyelim? Yarın buradayız inşallah. Bir sonraki macerada görüşürüz arkadaşlar. Çok güzel bir yer.